Ayşegül Hanım. <clears throat> Günaydın. İsterseniz sizi okula kadar bırakabilirim. Aa, lütfen. Ayıp ama insan bir günaydın der, ne de olsa sınıf arkadaşıyız.
Ama bu gidişle aynı sınıfta olamayacakmışız gibi gözüküyor.
Çekilin bayanın önünden. Ah, en sevdiğim kız tipi. Dik başlı. Gidelim.
Ayşegül, ne haber? Hazır mısın büyük güne?
Of Ceren, büyük gün falan yok.
Niye?
Ya çünkü... Neyse boş ver. Sen ne yapıyorsun?
Aman canım ne yapayım, taşınma telaşı işte. Ama nereye taşındığımızı sorma, hayatta söylemem.
Niye?
Sürpriz.
Vallahi bana değil de asıl yeni komşularınıza sürpriz olacak. Ay düşünsene, annenden babandan çekecekleri var. Annem böyle dakika başı çörek mörek yapıp kapıyı çalacak. Baban da on dakikada bir tamir var diye ayağa kalkacak. Of of yandılar diyorum.
<laughs> Ayşegül, sana süper bir espri yapacaktım ama gerek kalmadı. Esprinin büyüğü bugün geliyor. <laughs> Ne haber Cenk?
İyidir Ceren. Günaydın Ayşegül.
Ha, Selim dur. Şey, konuşmamız lazım.
Ya Ayşegül kızmıyorum sana. Bu en doğal hakkın.
Ama...
Ayşegül hani söz vermiştik bir daha bunları konuşmayacaktık.
Ama cevabım evet. Yani kabul ediyorum.
Sağ ol Ayşegül ama sanki böyle dün gece düşünüp de bana ayıp oluyor diye kabul etmişsin gibi geliyor. Ben böyle olsun istemiyorum.
Ne yani, şimdi biz çıkmıyor muyuz?
Ne o? Öbürünü terk ettiğin yetmedi, şimdi Ayşegül'ü mü terk ediyorsun? Uçarı çocuk.
Çek elini.
Şşt. Daha toy amcaları biraz zaman geçsin, kaynaşalım, tanışalım, ondan sonra eline koluna sahip çıkmayı öğrenir değil mi?
Bana bak, iki tane adamım var diye kendini bir şey sanma.
E sende bu da yok ama. Bu arada bu okulun kızları artık sahipsiz değil ona göre ha.
Hayret, ben de sana aynı şeyi söyleyecektim.
Ama ben daha önce söyledim. Bir de bunu dün çöpe atmayı unutmuşsun.
Lafı uzatma, attık işte.
En sevdiğim kız tipi, pratik zekalı.
Ya Selim, dur lütfen. Ya bak, benim için fazla bulaşma. Benim hatırım için. Hadi lütfen.
Tamam.
Tamam.
Sevgili ofis mobilyalarım, kitaplarım, kalemlerim ve en değerli bilgisayarım. Atam. Sizler için bir şarkı söylemek istiyorum. Sezen Aksu'dan. Geri dön, geri dön. Ne olur geri dön. Uzanıp tutuver elimi bir gün. Utanır diyemem ne olur geri dönme. Git, git. Dönme git, yalan söyledim. Doğru değil ayrılığa. Selda, hiç ama hiç hazır değilim. Benim engelli usta için bıraktın ya. Git, git, dur. Geri.
Biz geldik.
Buyurun, komedi dans üçlüsü hoş geldiniz. Buyurun yavrum.
Hocam kusura bakmayın. Yeni okul yılı başladı ama biz size bir güle güle yönetime gelemedik.
Aman canım, ne ne.
Gelirken de elimiz boş gelmek istemedik. Buyurun.
Kızlar ne zahmet ettiniz.
Zahmet etmedik ki hocam. Benim babamın çiçekçiler zinciri var.
Hocam çiçek demişken bakın aklıma ne geldi. Ayıptır söylemesi, biz bu yaz tatilinde ailecek yurt dışına çıktık.
Ne güzel yaptınız. Nerelere gittiniz?
Hemen sayayım. Ah Paris, Milano, Barcelona, Londra. Ah, bir de Monte Carlo'ya uğradık. Ama oradan aldığımı gösteremeyeceğim. Çünkü güneş gözlüğü aldım. Eh bu havada takmak biraz tuhaf kaçar.
Sen de tuhaf kaçmaz kızım. Takarsın sen.
Neyse, oturuyoruz annemle Paris-Londra uçağının business class'ında. Ya Türkiye'deki eğitim problemlerini tartışıyoruz entelektüel bir boyutta. Anne dedim ki neden bizde eşli eğitim yok?
Eşli eğitim mi?
Evet, yani Paris'te var, Milano'da var, Barcelona'da var, Londra'da da var. E, bu adamlar bu yüzden bu kadar gelişmişler.
Kızım ne diyorsun sen? Ne bu eşli eğitim?
Hocam bakın şimdi. Bir kızla bir erkek öğrenciyi eşliyorsunuz bir hafta boyunca. Sonra onlar birlikte ders çalışıyorlar, birlikte ödev yapıyorlar, birlikte sınava hazırlanıyorlar, birlikte sınava giriyorlar, birlikte çözüyorlar. Eh, böylelikle hem sosyal yönleri gelişiyor hem de mutlu bir izdivacın ilk temel adımlarını atıyorlar.
Kızım manyak mısın sen? Ne izdivacı, ne eşli eğitimi?
Ya hocam ya bir hafta denesek ne olur?
Olmaz. Hiç annenizi falan aratmayın bana.
Hay Allah. Toygar da çok sevinecekti hmm. oysa ki.
Ay canım, demek ki müdür Dilaver okulunda bedava baklava salonu istemiyor. Üstelemeyin. <laughs>
Evet yavrum, sonuç olarak bir hafta boyunca ne yapıyoruz? Eşli eğitime geçiyoruz. Var mı sorusu olan? Bugün sor.
Müdür bey, peki öğretmenleri de eşleyecek misiniz?
Tabii tabii, ben seni zaten koçla eşleştirdim.
Müdür bey.
Ha canım.
Şimdi sizin işiniz başınızdan aşkın. Böyle eşleşme işleriyle de uğraşmayın isterim ben. Ben şahsen yardımcı olmak istiyorum. Tabii arkadaşlardan bir itirazı olan yoksa.
Kimsenin bir itirazı olmadığına göre şimdi hocam ben şöyle bir şey düşündüm.
İnanmıyorum ya. Çocuk iki günde okulu ele geçirdi.
Neyse canım, idare edeceğiz artık bir hafta.
Nasıl yani idare edeceğiz? Sen bütün hafta Tuğçe ile ders çalışmayı düşünmüyorsun herhalde.
Niye? Baksana Londra'da, Paris'te, Milano'da, Barcelona'da öğrencilerin not ortalamaları artmış bu sayede.
Sen de inandın.
Müdür Dilaver öyle demedi mi?
Pardon da bir hafta boyunca eşimle konuşmak için benden izin almalısın. Biz tutucu bir çiftiz. Gel Selim'cim, matematik dersine çalışmamız lazım.
Ne büyük sevaba girdim şu eski kumruları bir araya getirmekle. Öyle değil mi sevgili eşim?
Of!
İşte bu. En sevdiğim kadın tipi. Olaylara tepkili.
Hah! Ne oldu? Ne yaptın bu saate kadar okulda?
Ay Selda dur bir soluklanayım.
Ne? Niye? Niye soluklanacaksın? Yoksa okulda yorulacak bir şey mi yaptın?
Hayda.
Peki benden bahsetti mi?
Ay Selda ne diyorsun Allah aşkına?
Peki, peki omzuna benim adımı yazdırmış mı?
Yo.
Hah! Demek ki omzunu gördün. İtiraf ediyorsun yani. Oo, maşallah ilk günden daha.
Selda ben bugün okula gitmedim. Yarın gideceğim.
Ha, demek yarına kadar dayanamadınız. Bugün buluştunuz ha tarantula.
Aa, senin neyin var?
Tuğçe sinsi bir planla Selim'i benim elimden almaya çalışıyor.
Hii! Ayşegül şunu sakın unutma. Bir insan istemedikçe kimse kimseyi kimseden çalamaz.
Ha, yani demek istiyorsun ki Dilaver onu senin benden çalmanı istedi.
Ya ben Selim'e güveniyorum da o Tuğçe denen kıza güvenmiyorum.
Ay ben de ona.
Hem ayrıca Toygar okula geldi geleli her şey alt üst oldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.